Sucuk severlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Dungeons'ımın yeni bir bölümüyle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki her zamanki gibi Minecraft Dungeons'ta yeni bir bölüm ve yeni bir macera yaşayacağız. Bakalım. Hızlıca bitirme taraftarıyız tabii ki de. O yüzden arkadaşlar elimizden geleni yapıp bakalım ne kadar gideceğiz. Ama size söylemem gerekenler var. Bir tane video da ben oynuyordum. Video kapanmış falan. Arkadaşlar bunu elde etmiştim. Ama böyle 10 dakika falan da o gitti. Bir tane alanı da tamamen yapıyordum diye biliyorum ama yok, tamam, en baştan Redstone madeninde oynuyordum normalde de. Tamam bitirmemiştim. O yüzden tamam oynayabilirim. Bu günlük oyun. Allah Allah. Neyse tamam. Biz Redstone madenine gireceğiz arkadaşlar bugün. Buralarda falan hiçbir şeyimiz yok değil mi? Enchant yok. Bunlar şey. Geçelim abi. Direkt biz girelim arkadaşlar oyuna. Burada eşyalarımız cidden ama cidden çok güçlü. Cidden çok güçlü. Bakalım elimizden geldiği kadar hızlıca bitirebilecek miyiz Redstone madenini? Bir tık zor olabilir diyorum ama boss var mı yok mu hiç bilmiyorum. Bu galiba var diye biliyorum ama arkadaşlar hiç bilmiyorum. Neyse Redstone madeninde de bu elmaslar falan mı acaba? Bilmiyorum. Keşke alabilsek arkadaşlar. Elmas madeni. Oğlum, keşke böyle bir şey gelseydi. Redstone madeni tamam, Redstone oyunda en fazla çıkan şey diye yapmışlar herhalde. Arkadaşlar burada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani abone olursanız arkadaşlar seviniriz. 50 abone. Ben kaç aboneydim ya? 60 abone miydim ben, neydi? Arkadaşlar evet, bir ara biz artıyorduk abonelerde. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bu arada arılar da evet, artık arılarımız da var arkadaşlar bu arada. Şu bundan arılar geliyor. Ve looting şeyimizde fazla 2 tane 3 tane arılarımız var. Ve köpeğimiz de var her zamanki gibi. Devam edelim. Evet, tur attık ama neyse <laughs> tamam, tekrar. Şuradan hızlıca şöyle gidelim arkadaşlar. Güzel. Şuradaki hemen örümcekleri öldürelim. Örümcekleri ben sevmiyorum pek arkadaşlar.
Bizim köpek hallediyor bu arada. Heh, buraya geldik. Tamam, buradakilerin hepsini kurtaracağız. Of, tamam. Arkadaşlar bu elmas setti baksanıza. Ha, o kadar güçlü şeyler geliyor artık. Sıkıntı yok. Artık zaten güçlü olduğumuzdan dolayı pek de bir sıkıntımız yok. Yani o yüzden pek de direkt ana yerine doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani daha da hızlı ilerleyeceğiz. Aha, Evoker. Evoker nerede abi? Evoker'ımız nerede? Evoker'ımız nerede? Hah, burada. Sen buradasın değil mi? Şöyle hızlanalım. Evoker git abi sen. Git. İşte ne kolay gidiyor. Olduk mu ona hepsini? Oha. Neyse tamam hızlı. Güzel güzel güzel. Hadi devam devam devam. Devam devam devam. Aha. Kasa kasa kasa. Ne geliyor ne geliyor? Bir şeyler geldi. Bayağı bir şey geldi. Bayağı bir şey geldi. Böyle boss alanı gelirse bunu atarım. Aha bu. Lan çıkamıyorum. Vur, doğmasın doğmasın. Tamam. Şöyle. Hızlı. Hızla bas abi. Şöyle. Güzel. O hız çok hızlı geliyor lan. Hız çok hızlı geliyor. Mantık. Mükemmel ya. Hız çok hızlı geliyor. Aha burada şöyle ekmek, ok lazım olur. 130 okumuz var. Of. Tamam hemen şurada ya. Zümrütleri alalım. 2500 zümrütümüz var arkadaşlar. Bu zümrüt nedir abi? Of, burada bir yer var. Bayağı bir. Şunu abi saldıracağım bir anlık da. Şöyle. Oo, burada ne var lan? Çok çok bayağı bayağı fazla. Bayağı zor olacak burası galiba. Bir tık zor olacak. Oğlum yalnız. Yalnız canım yok. Canım yok. Canım yok. Canım yok. Ruhlar bana can kazandırıyor da. Gel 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 gel. 2 can, 3 can. Abi şu enchantlı tamam öldürdük. Sıkıntı yok. Köyümüz için. Her şeyimiz için. Bak köyleri kurtarıyoruz. Maden köyleri. Ama biz bunları kurtarıyoruz arkadaşlar. Bize elmaslarını da verecekler <laughs> yani. Öyle bir kural da var arkadaşlar. E tabi abi. En azından elmasımız da olsun bir yandan değil mi? Bak bağışlıyor bağışlıyor. Bu derici bir de. Derici abi. Aa bak bu demirci mesela. Bak bunda demir var. Demirler işimizi görür ha. Ha burada da var. Tamam. Güzel abi. O burada ne var lan? Burada da bayağı enchantlı var. 23 vurdu şu. Lan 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 ölüyor. Tamam öldürdük. Oğlum oğlum. Bazen. Merhaba abi sen kimsin? Oğlum bunun ne oluyor lan? Hah tamam okla.
Köpeğim gelsin oğlum abi. Köpek niye yok? Köpek gelsin. Arılarımız da gitmiş bir tık. Bir tane arı kalmış. Diğer arı da doğar bir yerden. Gelir bir yerden diğer arı da. Direkt şu hızını al. Direkt hız. Ooo. Hüseyin Bolt'uz arkadaşlar. Elması dokunuyorum ya. Abi ne oluyor? Hiç. Oradan çağlara yaşasın ırkımız. Of güzel. 2 tane TNT'miz var. Çağları. Patlarsa etki veriyor mu? Veriyor galiba lan. Harbi verdi. Şurada zümrütler var. Zümrütleri alırız. Burası bir tık zor bir alan ha. Ne arılarımız oldu bu arada, 2-3 tane. Güzel. Şurada elmayı yiyelim. 3 tane oldu hatta arı. Bayağı iyi. Güzel abi. Hemen belirten yere gidelim. Evoker yine. Neredesin abi Evoker? Ya biz hız bastık hemen. Hız. Gel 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 gel. Evoker, Evoker. Neredesin Evoker? Oo, sıkıntı bir yer. Cam bastım. Oğlum ne oluyor lan? Oo, kaç kaç. Öldüm. Öldüm. <laughs> Öldük arkadaşlar. Ha, tekrar doğduk. Tamam güzel. O kadar bastık ki. Ya Evoker sen gel bir abi ya. Yeter. Ha? O çok zor bir yer bu arada. Hard bir yer. Şunların kırılmıyor ya. Çok çok şey ya. Abi çok zor kırılıyor bunlar. Bu kadar hızlı şey ki elimdeki. Saniyede direkt. Buradan mı gidiyorsun? Hayır oğlum, buradan gitmiyormuş. Bir güçlü iskelete bile 2-3 atıyoruz yani artık. Baksanıza abi. Evet, mükemmeliz ya. Tamam. O bayağı bir şeyler geldi bu arada. Ben bir bakmak isterim. 2 level de atladık hem. Arkadaşlar. Şurada bir duralım hemen. Neler gelmiş abi? Şimdi biz bakalım bir. Oo. Eski Fire bu. Eski havai fişeğe geri mi dönüyoruz arkadaşlar? Hız kesinlikle saklarım. Abi köpek can dostum, saklarım. Sıkıntı ya. Bu bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Kalsın mı kalmasın mı? Siz yorumlarda yazın. Evet, kalsın kalmasın siz yorumlarda yazın abi. Ha şimdi Oğlum en o 10 damage abi neyine? Kanka abi ne kadar hızlısı olabilirsin ki sen? Bir deneyelim abi. Biz gösteriş amaçlı deneyelim abi değil mi? 500 okuma mı oldu? Oha. Ya boss mos şimdi gelmez yani. Denemek isterim. Kanka. Kanka. Dur dur dur. Çalışın isterseniz de. Ya abi şimdi damage önemli ya. Hız pek de önemli değil yani abi. Ya şimdi hız da önemli, o da önemli. Bence o kalsın abi. Bence de o kalsın mı? Bakarız biz. Çünkü ileride takas makas da gelecek diye biliyorum abi. Bilmiyorum pek. Takas da galiba var diye biliyorum oyunda. Takas sistemi. Ben bu arada geldim de buraya. Ne var canım hızlı. Ne? Oğlum bu kadar da gitmeyek ya. Şimdi dönme. Ama hızımızla döneriz. Hemen abi şunu da bir kıralım. Hızlı. Tamam kıralım gel. Levelimiz de bayağı var ha. Aa dur leveli basalım. Leveli basalım. Abi zırha basabiliyoruz. Zırha ne basalım? Pusula var. Şuna basalım ya. Ne şöyle çıkmıyor. Var abi bir şeyler var. Tamam. Bunu zaten satacağız abi. Bunu sat. Bunu satıyoruz normale göre. Bu çok güçlü bir şey değil ya. Ya bilmiyorum. Bilmiyorum. Harbi hiç bilmiyorum. Abi bu var ya bu kesin almamız lazım. Ama işte bunu niye değiştiremem. Köpeğim yerine de değiştiremem abi. Köpek mükemmel işime yarıyor. Can dostum abi niye değiştirdin? Burada ne var? Ne abi? Lan bu geldi. Boss mu geldi? Oy. Dur bir. Abi. Boss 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 boss. Lan boss geldi. Boss geldi ya. Oğlum bu çok iyi vuruyor lan. Geç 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 şuradan. Vur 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 vur. Kaç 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 kaç. Oy çok fena vuruyor. Lan sen köpeğime ne vuruyorsun? O köpeğime lava attı.
O köpek yaşıyor hala lan. Köpeğe bak. Ha öldürdük lan. Aa, çok kolay bir şey oldu bu. Bu ne kadar easy. Easy. Bunlar çalışıyor mu? Ha, çalışmıyor. Aa, bu easy'ymiş bu arada. Çok kolay abi. Kolay. Basit. Yine bizim şeydeki gibi. Abi biz galiba o kadar fazla gezdik ki, o kadar sandık açtık ki. Onlardan abi çok fazla eşya iyi çıktı. Bence o yüzden abi. Çünkü eskiden ben bunları hatırlıyorum hayal meyal. 1-2 yıl önce oynuyordum. Ha şurada köylü var. Aa dur, bitiriyoruz da şuradaki köylüyü alalım abi. Yeni bir köylümüz oluyor. Aa, tamirci köylüye benziyor abi. Alalım. Oo, Blacksmith. Güçlendirme mi? Takas. Ha, edilebilir galiba. Victory. Kazandık. İşte bu. Güzel. Bir takım eşyalar kazandık. Tamam, ne oluyor? Kamp. Gidelim abi. Hızlı bitti bu level. Çok kolay bitti bu arada. Evet. Güzel. Chest'in zaten %86'sını açmış galiba. Hiçbir şey değil yani. Çok kolay. Oy! Bu ne? 17. Abi bunu bir şeyle değiştirin. Yalan söyleyeyim. Bunu da alalım. Yeni bir şey geldi. Tamam. 1500 elmas. Wow. Ve gizli alan yerimiz var. Oo, 4'e mi arttı bu? 3 müydü 2 miydi neydi? 4'e artmış. Haydi. Oo. Dur bir. Abi dur bir. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. Şimdi bir tık bu 10 gücünde bir kere bu hızı al. Bu hızı al. Al aga, bu hızı al. Hızı alıyoruz. Yanlışlıkla cam bastık olsun. Aa, bu hızı alıyoruz, koyuyoruz buraya. Bakın. 1.6 aynı şey. Aa, dur bir. Yani yine hızlı. Kalsın ya bu iyi. Ha, Blacksmith. Blacksmith'e bakalım. Haydi. Upgrade mi yapıyoruz bazı şeyleri? İtemi mesela güçlendiriyoruz. O zaman maksimum rank. Tamam. Şimdi o zaman ben bunu güçlendirmek istiyorum mesela dersem. Mesela. Tamam.
Kanka benim silahımı verir misin? Arkadaşlar. Bunu nasıl alabiliyoruz? Bunu yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Ben bunu niye alamıyorum? Abi niye benim envanterimde yok? Ve niye bu 5 arttı? Satıldı mı? Ne oldu oğlum? Niye yok oldu bu? Şurada olsun. Tamam da yani abicim. Bak ayıp ediyorsun oyun. Oyun ayıp ediyorsun bak. Buradan sana sesleniyorum. Xbox mı diyeyim, ne diyeyim? Minecraft mı diyeyim? Sesleniyorum. Abi benim silahım kalmadı herkes. Abi bunları da alalım lan. Elmasımız var. Al. Al abi. Yeniden göster. Lütfen silah gel bak. Silah mı? Oho. Oy. Sen al. Bu ne lan? Harca abi harca. Bugün harcama günü. Bugün harcama günü. Bugün harcama günü abi. Uy, bunlar da iyi de dur bir şey dur bir. Tamam, bayağı bir envanterimizde eşya var. Gir bunu al. Yani yapacak bir şey yok. Abi epey değiştirmek zorundayız arkadaşlar ya. Maalesef. Abi bunu alıyorum ben bu arada. Yani bu bosslar için zaten lazım oluyor. Satmıyor. Sat. Bu daha güçlü. Ama mantıken bunu koymak isterdim ama 17 gününde bir şey de var. Wonderful what the mandogun. Şimdi abi ben bunu alayım böyle. Bak bunu da sat böyle. Tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar. Abi bu hız kesinlikle kalıyor bana göre. Kanka. Gücü artıyor, speed'i azalıyor, ammosu azalıyor. Geç bunu sat. Güçsüz. Aha bu ne? %85 evet. Oy! Ver abi. Sat arkadaşlar, sat sat. Dur dur. Gidiyorsun abi. Görüşürüz. O lamamız var arkadaşlar artık. Artık lamamız var ama. Arkadaşlar lamamız var. İşte bu. Lama. Lamaları çok severim. Sat bunları. Bu şekilli şukullu de. Oy, dur lan. Ama pek damage'ini arttırıyor yani. Lamadır falan. Böyle şeyleri arttırıyor. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda bunlara bakarız. Ya zümrüt harcayacağız. Yürüyorum, zümrüt harcıyorum. Ha neyse tamam. Hızımız azaldı. Yok. Neyse. Bu nasıl vuruyoruz? 60 vuruyoruz. Ama abi. Bir oka bakalım.
<laughs> İçinden geçiyoruz. Ama neyse. Hadi burada videoyu kapatalım. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.